Öncelikle diyeyim hoş geldiniz. Allah çalışmalarınızı kolay gelsin, mübarek hayırlı eylesin inşallah. Kendim Kayseri'nin Gömrügen köyünde 1946 7. ayında doğdum. Evliyim, 3 çocuğum var. Emekliyim, şu anda emekliyim. Avusturya'ya 1973'te geldim. O zaman kooperatiflerdi. Kooperatiflere Müslüman grubu öncelik tanıyorduk. Yani kooperatif üye oluyorduk. Kooperatif kararıyla geldim. Avusturya'ya ilk geldiğimizde günlerimizde çok zor geçti. Yani buraya gibi her şey değildi. Avusturya o zaman çok garipti yani. Dillerini bilmiyor, dinlerini bilmiyor, kültürlerini bilmiyor. Alışverişleri böyle serbest bir şey yoktu. Ufak bakkallardı. İşte anlattım değil mi ya? Yumurta isteyecek tavuk olacaksın, bal isteyecek arı olacaksın böyle. Onları hareket ile anlaşırdık böyle. Avusturya'ya geldiğimde kurutmanın istek olarak geldik kurutmana. 73'te başladım kurutmada. 1999'un 11. ayda hastalıklardan dolayı ayrıldım. Doktora müracaat ettiler emekli olmak için. Doktorlar da çalışamaz bu adam dedi, hiçbir iş yapamaz dedi. Emekliye gönderdiler. O gün Avusturya'ya ilk geldiğimizde böyle başıboş gibi gördük kendimizi. Ne yapacağımızı bilmiyor, gideceğimiz bir yer yok. Yani tutulacak bir yok. İyi ki o zaman iki tane hoca arkadaş edindim. Dindar hocalardı. Onların sayesinde sağa sola yapmadan, bataklığa düşmeden elhamdülillah torunlarımla bu zamana kadar gelebildim. Herzogenburg Camisi 1978'in sonuna doğru kuruldu. Daha önce işte dedim ya, Viyana Ayasofya'ya giderdik. Minareli Cami'ye giderdik. Bayramlarda spor salonlarını kiralardık namaz kılmak için. Sonra baktık olmadı. 7 tane babayı çıktı. Asım Batır, Mehmet Ketenci, Mustafa Ketenci, Mehmet Saygılı, Ali Sümbül, Zeki Yıldırım gibi böyle 7 tane baba yiğit dernek cami kurma kararı aldılar. Biz de oraya üye olduk. O gün bugün Allah'a şükür torunlarımızla, çocuklarımızla beraber caminin içindeyiz. Avusturya'da hiç unutamadığım olay anlattım. 1983'te çalışıyorum firmada. Saat 9 sıraları, 10. ayın sonuna doğru baktım geniş bir yol iki taraflı grup firmanın bir kalabalık geliyor. Gele geldi 1683 diyor. Türkler o zaman istilaya gelmişti. 300 sene olmuş arasına. 300 sene sonra diyor Türkler çalışmaya gelmiş diyor. Bizim fotoğraflarımızı çektiler. Kafamızda münfer, gözlük, maske, önlük, ayakkabı, perişan, elimizde 10 kilo balyoz, toz, duman, gürültü. Böyle o zaman hiç unutmamıştım. Çok da zoruma gitmişti hatta. Dalga geçer bize dalga geçiyor tabii ya. Beylikten köleliğe. Herzogenburg Camii'de görevliydim. Çok orada görev yaptım. O zaman küçük kantindi. Amerika'da İkiz Kulelerin vurulmasında sabah 8-9'dan sırada kiliseden papaz geldi. Buyurun ne istiyorsunuz dedim. Sizinle konuşmaya geldim. Kimse yok mu? Ben iş günü bir de sabah erken oldu kimse olmaz dedim. Sandalyeye getirdik o da oraya, masaya getirdik o da oraya. Köşede bir de Kuba Mescidi diye bir yazı vardı. Onu da getir oraya. Sizinle konuşmaya geldim dedi. Bu diyor kulelerin vurulmasına diyor Müslümanların yaptığını inanamıyorum diyor. Bunda başka bir oyun var diyor. Bu çevrede diyor yarın düşünen olur, size zarar verebilirler düşüncesiyle diyor. Size destek olmaya geldim diyor. Papaz böyle fotoğrafı da çekti. Fotoğrafı aradım bulamadım.
Berlin'de bir konferans var. Berlin'e gittim. Bir dedim sahip çıkar herhalde dedim. Kimse sahip çıkmadı. Bir caddeden gittim geldim. Otobüs durağında bir sakallı birisi duruyor. O zaman böyle telefon yok, adres yok. Ben dedim bir böyle ben Nevşehirli bir arkadaşın yanına gitmek istiyorum dedim. Ha dedi, ben oraya biliyorum dedi, sen oraya götüreyim dedi. Olacak bir şey değil yani. Vardık adam, bu mu? Ha tamam dedi. Seni gir oraya götüreyim. Yok dedi, ben Almanya'nın her tarafı bedava gezerim dedi. Adam geçti gitti, ben orayı bıraktım. Hannover'e giderdik böyle. Çok meraklıydık ya. Şimdi bakıyorum öyle merak göremiyorum insanlarda. Köln'e giderdik böyle bir konferans var dedi mi? İşi bırakır giderdik yani. Herzogenburg'un da biliyor musun ismini demiş rahmetli olacak, bilmiyor. Herzogenburg demek esaretli insanların olduğu yermiş. O manadaymış. Vallahi onu anlatmakla bitiremem. O günleri yaşamak lazım. Öyle değerli bir adamdı. O zaman böyle marketler yoktu. Böyle bizim hep bütün camilere et dağıtırdı. Bir tane sığır geldi, dana geldi, tosun geldi diye artık kendine konuşuyorum. Masanın üstüne konur. Onu et yapar, kıyma yapar, et kemiğinden ayırır. Şimdi Avusturya'da hocalar toplasan yapmazlar. Böyle çalışkan, misafirperverdi, o camide içeri gireni yemeksiz çaysız bırakmazdı. Cesaretliydi, meydana çıkardı, gördüğünü anlatırdı. Bir Avusturya'ya gidiyorsa benim söylediğimi şuna söylettiğini anlatırdı. Öyle değerli birisiydi yani. Allah gani gani rahmet eylesin. Hiç, hiç unutmam yani. O camiye, eski camide, şimdi burada değil de oraya vardığım zaman sanki kürsüdeymiş gibi görürdüm öyle ya. Gençlerden önce birlik beraberlik isterim. Birlik beraberliğinizi koruyacaksınız. Yaptığınız işi Allah rızası için yapacaksınız. Başkanıyla, cami başkanıyla uyumlu olacaksınız. Cami başkanı bazı maddi manevi tavizler vermesi gerekir. Gençlerin çalışması için gençleri ortaya koydum olmaz. Gençler işiniz, Allah işinizi rast getirsin. Birlik beraberlik içinde olun inşallah. Hepinize çalışmalarını teşekkür ederim. Kolay gelsin diyorum.